Şu anda Kemer Tekirovaspor Kulübü'nün e, Denizli Büyükşehir e, Belediyespor karşılaşmasının e, son e, hazırlık idmanındayız. Yanımızda kulübümüzün idari as başkanı Sayın Durmuş Can var. E, Sayın Durmuş Can, e, ilk hafta altı haftayı geçtik. Takımımız on üç puan topladı.
Evet, doğru.
Şu an zirvedeki <clears throat> Eyüpspor'un ardından üç puanlık bir farkla gerideyiz. E, deplasmanlarda olsun, iç sahada olsun, e, idmanlarda olsun bu takımı yakından takip ediyorsunuz. E, ilk hafta haftayı bize bir değerlendirebilir misiniz? İlk hafta hafta, hafta içerisindeki düşünceleriniz, yönetim e, olarak takımı nasıl görüyorsunuz? Nasıl bir hazırlık dönemi oldu? Nasıl bir e, süreç atlattık ve bugünlere geldik? Ne düşünüyorsunuz? Bununla ilgili fikirleriniz nelerdir?
Ben size şöyle kısaca özetleyeyim takımımızı. Ee, biz en son yapmış olduğumuz e, kongreden sonra takımı aldık. Ee, takımımızda şu anda yirmi sekiz kadromuz var. yirmi sekiz kadro var. Ee, üç kişi geçen sezondan kalma topçu arkadaşlarımız.
Bir önceki dönemden kalma.
Doğrudur. Ee, yirmi beş takviye yaptık. yirmi beş futbolcu arkadaşımızı dahil ettik kulübümüze.
Evet.
Ve e, şu anda uyum içerisinde çalışıyoruz. E, ligde de şöyle söyleyeceğim. altıncı haftadayız. E, on üç puanımız var ve üçüncü sıradayız şu anda ligde.
Hı hı.
E, hemen cumartesi günü önümüzde Denizli maçımız var. Denizli'ye gideceğiz. Daha sonrasında çarşamba günü burada iç sahamızda e, Çanakkale Dardanel misafir yapacağız. Daha sonra Eyüp'e gideceğiz İstanbul'a.
Pazar günü, hafta sonu.
Pazar günü evet. E, ben şöyle toparlamak istiyorum. Ee, biz yönetim olarak futbolcu kardeşlerimize sonsuz güveniyoruz. Çünkü biz bir ekip olduk. Bir ekip ruhu olarak sahaya çıkıyoruz. E, oradan dokuz puan alacağız ve biz lider olarak döneceğiz Eyüp'ten. Çünkü Eyüp'ü yıkacağız yani alternatif yok. Ee, biz bu takımı kurarken de arkadaşlarımızla yönetim kurulu olarak biz konuştuğumuzda, toplantı yaptığımızda takımımızı bir üst lige çıkartıp ikinci ligde.
Hı hı. Evet, hedef olarak e, sezonun başında e, ikincilik, e, üçüncü lig, üçüncü ligde şampiyonluk değil, ikincilik e, hedefliyoruz diye bir slogan zaten.
E, evet, evet.
E, sloganla çıktınız.
Doğrudur, doğrudur. Biz playoff falan demiyoruz. Direkt biz şampiyon olacağız diyoruz.
Hı hı.
Hedefimiz ikincilik.
Hı hı.
Yani e, topçularımıza da güveniyoruz. Sağ olsun e, Kemer Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Gül Başkanım da e, kulübümüze maddi ve manevi destek hiçbir zaman esirgemiyor.
Evet.
Kendileri de e, birçok bir iki tane deplasman maçımıza geldi.
Mümkün olduğunca evet. Müsabaka.
altı hafta içerisinde. Daha sonra bütün iç saha maçlarımıza katılır.
Evet.
E,
O da takımı yakından takip ediliyor ve ilgileniyor. Evet.
evet, evet, evet doğrudur.
Maddi ve manevi olarak. Şimdi e, devre arasına kadar e, bu takım iyi bir noktalara gelirse, takıma takviye yapma ihtiyacı duyulursa, e, devre arasında <clears throat> transfer döneminde gereken e, Bir, e, hocalardan veyahut da e, genelin içerisinden bir talep olursa bunu değerlendirecek misiniz? Gidişata göre durumu değerlendiremeyecek misiniz? Ne söyleyebileceksiniz bu konuda?
Şimdi e, şöyle söylemek istiyorum. Şu anda biz altıncı haftadayız. E, bütün futbolcularımız hepsi bize şöyle söyleyeceğim. Mesela kartlı arkadaşımız vardı, üç tane sakat arkadaşımız vardı.
Hı hı.
Formayı giyen bizim az futbolcumuz formayı çıkartmıyor.
Evet.
Yani oynuyor.
Hakkını vererek oynuyor. Evet.
O yüzden biz yani bizim takımımızda şu anda yirmi sekiz topçumuz hepsi az futbolcumuz.
Evet.
Yani bize ilk on bir falan diye bir şey yok. Ee, tabii ki Allah korusun sakatlık olur. Herhangi ne bileyim e, bir futbolcunun kondisyon düşüklüğü falan olur. Tabii ki biz ikinci yarıda bir takımımıza bir elbette ki bir katkı yaparız. Ama şu an takımımız iyi. Ha biz e, şampiyonluk için ne gerekiyorsa ikinci yarıda futbolcuya futbolcu takviyesi neyse onu yapacağız.
Maddi manevi ne gerekiyorsa yönetim olarak bu takımın her zaman arkasındayız diyorsun.
Hiç evet. Zaten bizim yönetim kurulumuza bakan arkadaşlar e, bilirler yani bizim yönetim kurulumuzun ne kadar sağlam olduğunu.
Evet.
Bizim hiçbir maddi ve manevi bir sıkıntımız yok.
Yok. Şimdi e, tak, biraz da takımdan içeri, takım içerisinden bahsedelim. Siz e, takımı yakından takip ediyorsunuz. Futbolcularla ve teknik heyetle e, ilişkileriniz oldukça sağlam. E, takım içerisindeki arkadaşlık ortamını, buradaki iletişim hakkında düşünceleriniz neler?
Şimdi e, yine konunun başına geliyoruz. Dedim ya e, başında da takımımız şu anda yirmi beş tane futbolcumuz, yeni arkadaşlarımız var aramızda.
Hı hı.
Ve e, sanki herkes birbirini tanıyormuş gibi arkadaşlık, bir kardeşlik oluştu.
Evet.
Teknik heyette ve futbolcularımız arasında ve ayrıca yönetim kurulu arkadaşlarımız arasında şu anda bir e, abi arkadaş ilişkisi içerisinde e, yani biz kalben ruhen oynuyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani her şey maddiyat değil. Bizim topçu arkadaşlarımız da e, kemeri çevirdiler.
Evet, izlediğimiz e, karşılaşmalarda da zaten e, görüyoruz ki takım her zaman her dakika her saniye mücadele veren, ileride basan, e, maç maçı e, maçta geriye düşse bile hiçbir zaman karşılaşmayı bırakıp, e, bırakmayan.
Evet.
Hazırlık döneminde de aynı maçları gördük. Alanya maçında, Fethiyespor karşılaşmasında bunlar e, bir üst seviye takımlar ve bunlarla başa baş mücadele ederek iyi sonuçlar aldık.
Evet. Evet.
Zaten bunun sinyalini bu takım orada vermişti. Bu e, bu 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 hadde, bu duruma gelecek, seviyeye gelecek olmasını zaten hissettirmişti.
Evet. Dedim ya takımda abilik ve kardeşlik var. Burada bir uyum var.
Bir uyum var.
Burada herkes kaptan, herkes golcü. Ben e, topçu kardeşlerimin attığı şut gol olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Evet, e, dün e, Sayın Başkanımız İsmail Selam Minta e, geçirdiği talihsiz e, olaydan sonra e, ikinci operasyonunu geçirdi hastanede.
Kazası.
Çok şükür e, ikinci operasyon da gayet başarılı geçmiş ve e, öğrendiğimiz kadarıyla e, çok yakında o da e, aramızda olacak. E, onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kulüp Başkanımız Sayın İsmail Selami Minta Başkanımıza e, sizin aracınıza bir kez daha kendilerine geçmiş olsun diyorum. Ben zaten kendisinde sık görüşüyorum e, ve bilgi aktarıyorum.
E, kulüp başkanımızın bir an önce aramıza dönmesini istiyorum. Sanıyorum bir on bir hafta, iki hafta içerisinde o da <laughs> aram katılacak, aramız olacak.
Müsabakalara katılacak. İnşallah.
E, ben şimdiden e, bu Denizli maçındaki üç puanımızı Sayın Başkan'a e, armağan etmek istiyorum. Taraftar anlamında da şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz e, on ikinci adam derler ya bizim taraftarlarımıza.
Evet.
Yani on ikinci adamı biz sahada, yani tribünlerde görmek istiyoruz. Ee, biz önümüzdeki haftalarda da zaten bütün mahallelerimizde, Kemer'in bütün mahallelerinde e, ücretsiz servis yaptıracağız stadyumumuza.
Hı hı. Evet. Öyle bir hazırlığınız var.
Ee, biz evet öyle bir hazırlığımız var. Çünkü biz e, ne kadar taraftarımız bize güvenirse, arkamızda olursa, ben inanıyorum ki bizim sahada top oynayan kardeşlerimiz de onlara da böyle bir heyecan, özgüven gelecek.
Hı hı. Evet, heyecan duyacaklar. Kendilerine güven gelecekler. Taraftarın tezahüratlarıyla.
Evet, e, biz bütün biz bütün taraftarımızı stada bekliyoruz. Malum burası turizm ilçesi, turizm beldesi olduğu için e, yüksek yaz sezonunda tabii ki esnaf arkadaşlarımız, çalışan personel arkadaşlarımız maça vakit ayıramıyorlar.
Evet. Evet.
Biz onun yönetim olarak ve futbolcu arkadaşlarımızla biz onun bilincindeyiz.
Ayıramıyorlar, evet.
Fakat şu anda sanıyorum bir yirmi yirmi beş gün sonra turizm sezonumuz kapanıyor.
Evet.
E, hafta sonları kahveye değil, onları biz stadyuma bekliyoruz.
Evet. Stadyumu bekliyoruz diyorsunuz.
Onları seviyoruz. Yani ne diyeceğim? E, Kemer'de, şöyle söyleyeyim, Kemer'de e, sporu gönül veren bütün dostlarımızı, bütün Kemer'de ikamet eden bütün, bütün sevgili Kemerli hemşirelerimizin biz sahada görmek istiyoruz. Yani statta görmek, devam ediyorum.
Davet ediyorsunuz. Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Asbaşkanım bu röportaj için.
Rica ediyorum. Rica ediyorum, size iyi çalışmalar burada.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olun.